ProGamingTR'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mini game serisinin Spleef bölümünü oynayacağız.
Porno. Porno.
Porno. <laughs>
Hardcore.
Bir bucket serverde map yaptık işte. Onda oynayacağız.
Porno.
Hadi geç takımına.
Porno.
Sikeceğim ama seni.
Porno.
Ben mavi takım, hadi game mode 0 al.
Niye?
Uçarak mı oynayacaksın hıyar?
Evet.
Evet.
<laughs> Yarraklar içimde.
Hadi.
Tövbe tövbe.
<laughs> Hadi.
<laughs> Abi dur. Sinirlerim bozuldu.
<laughs>
Hadi bak. Hop fake attım. Hop fake attım. Woo!
Hadi gel hadi.
Hadi gel oç.
<laughs> Hıyar sen.
Amına sikeceğim seni biliyorsun değil mi?
Ananı siktim çocuk seni.
Yarın.
<laughs>
Abi yöyük.
Dur dur. Ananı
Sen sikildin yöyük.
Ananı siktim çocuk. Seni öldüreceğim. <laughs> Annemi çağırın çabuk, annemi. Hadi bakayım. Oo, yarrağı yedin, orada kaldın.
Ova.
Oba. Oha.
Allah ya.
<laughs> Çok beter öldüm ama.
Beter ol gaffe.
Oha. Bir dakika, var mavi takım. Abi ben spawn point'imi buraya çekmek istiyorum.
Yemedim. Abi şunları düzeltir misin ne olur?
Düzeltiyorum abi, bir dakika. Biz fakiriz, bizim otomatik yenilenen spleef'imiz yok.
Porno.
Ancak kazma World Edit'le yapacağız.
Porno. Porno.
Yeter ama amına koyacağım ha.
Porno.
Ne yapıyorum abi ben, nereye yazıyorum?
Porno.
Sıra
Porno.
Kafamı siktin sen benim piç.
Hadi geç oç. İki kat yapsaydın keşke oç.
Niye la iki katlı mal, spleef öyle mi olur?
Hadi amına koyayım.
Game mode 0. Bunu da oynayalım, kapatalım, kısa olsun bari. En kolay yüklenen videomuz.
Yok lan. 3 tane el atalım. Hadi başla.
Hadi başla. Uy.
3 el, 3 el kazanan birinci.
Uy. Uy. <laughs> Lanet olsun pislik, ölecekmişim gibi geliyor. <laughs>
Abi seni sikiyordum da orada. Oo, atlayacaktım. Dın dırı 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 dırın.
Allah belanı versin.
Oo!
Hayvan ya.
Oğlum benim Siz anlayın.
Aa, ben spawn point'imi oraya çekmedim mi?
I am keep bitches. Kafana kartopu atıyorum. Gel. Hadi bunu. Zaten ben kazandım da. Hadi bari seni kırmak için böyle.
Hadi başla. Uy. <laughs> Abi ya.
Nüp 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 nüp.
Bir dakika. Dur lan, World Edit'ini yapayım hiç.
İbrik değil mi bu?
Hayvan. Hadi geç yerine.
Değil değil. Al bunu. Sesim kısık senin üstüne. Hadi.
Hadi.
Döndürü dırı dırı dırı. Döndürü dırı. Burada bir porno şarkısı çalacaktı. Çok dramatik olurdu. Abi zaten hardcore porno. Öyle şey.
<laughs> İlk defa.
Bekle, TP'leniyor.
Mal var. Kırmızı takım yaz git işte. Salak. Salak mısın evladım?
Lan bırak. Gitmiyor. Zoru mu var?
Var lan. Piç. Hadi. Wii.
Bim bere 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 bere. Bim bere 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 bere. Bim bere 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 bere. Öyle artık AMK.
<laughs>
Amına kodum, basaya kaçmak var mı?
Yok abi, ben yanlışlıkla gittim. Arkam bilmiyordum öyle.
Hiç yanlışlıkla gitmiş yalancı çocuk.
Yalancı çocuk.
Hadi ananı siktim çocuk gel.
Hadi ananı siktim çocuk. Ananı siktim. <laughs>
Noob noob noob. Fuck fuck fuck. I am pro diyorum, inanmıyorsunuz beyler. Budur yani, ben proyum. Ben
Dur bir köyümü alayım piç. Hadi başla. Hile açtın değil mi sen piç?
Keşke gold verseydin Diamond. Oh.
Ya yarray.
Abi bildiğin love, aha love diye atladım onun içine. Keşke gold kürek verseydin. Gold kürek daha hızlı. Unbreaking basardın. Lan burası senin yerin olsun.
Kle var amına koyayım. Bir dakika, set 80'i de atayım ben. Hadi geç yerine. Bir dakika. Altın kürek vereyim mi?
Altın kürek var. İki tane ama unbreaking basacağım.
İki tane veriyorum, iki tane de kırılmazlık basıyorum.
Hı.
Dıt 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 dıt. Dın dı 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 dı.
Porno. Porno, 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 porno. Porno, porno, porno. Porno, porno.
Allah. Piç. Abi kırma ya. Hadi. Lag clear da atayım bir dakika.
Ver uç. Bak daha hızlı.
Tamam bir sakin ol lan. Evini her yere kırdım. Hadi başla. Ne hızlısı lan bu, daha yavaş. Allah belanı versin senin. Piç.
Hiç kurusu.
Allah belanı versin. Ölecekmiş gibi hissettim.
Ya abi masayı kaçıyorsun hek ya.
Abi ben elmas kürek almak istiyorum. Elmas kürek versene bana admin shop. Hıyar oğlu hıyar.
Adam 60 60 yoldan kürek istiyor. Lan çıkarsın.
Abi bir şey değil mi? Ben yanlışlıkla game modluymuşum. Yeni fark ettim. Tabelayı kırınca.
Sana amına koyayım. Aa kürek veriyorum ha.
Bakar mısın?
Aa kürek veriyorum. Aa! Yarrağa oturdum.
Hadi.
Kürek var oç.
Kürek al sana uç.
Bir tane daha var oç, yetmiyor.
Dur game mode 1'e geçeyim.
Biz 5 kişiyiz, yetmiyor kardeş.
Biz 4 kişiyiz orada. <laughs> Nereden aklına geldi?
<laughs> Ananı siktim çocuk, bekle sen intikamı feci olacak.
Dur game mode 0 alayım yine unutmayayım. Hadi başla. Go go go.
Ananı siktim çocuk, gel buraya.
Ananı siktim çocuk, seni öldüreceğim.
Siktim çocuk sen annemi çağır.
Ya oha hayvan, ateş attın götünden.
Ne.
Oha. <laughs> İkinizin de aklı piç.
Olo. Eti porno.
<laughs>
Eti kıracağım.
YouTube kanalı kapatıyor. Hadi. Yiyorsa gel lan.
Tek blok.
Buradan oraya atlayayım mı bak bir dakika. Buradan yanına geleyim. <laughs>
Gel. Al lan bunu yala. Al bunu yala. Al yala.
Eskiden oğlum ben Minecraft'ta ilk başladığımda online serverlerde, tamam mı? Girerdim, adam diyor ki event var. Atardı bizi böyle spleef map'ine. Ben sana diyorum kar toplarını kazacağız, şey yapacağız. İtem diye kazanacağız. Allah belasını versin amına koyayım.
Abi. Hadi çekin.
Meğerse spleefmiş lan. Ben de diyorum hayvan kartopu eventi yapıyor, biz elmasa ihtiyacımız var.
Hadi ikimiz üç deyince atlıyoruz. Atlamaya kadar.
Tamam hadi. 1
1, 2, 3.
3
We are the champions.
<laughs> Ölüyorum.
Hadi yeter bu kadar lan.
Video sonlandır gafil hoç.
Aynen. <clears throat> Dur videoyu kapatmadan önce ProGamingTR yazısını göstereyim.
Aynen, bunu böyle SS çek. Videonun resmi olsun.
Yok ya.
Anan.
Arkadaşlar bu resmi de ben yaptım işte. Adam king, adam pro beyler.
Siktir git çaldı bir yere.
Adam işsiz amına koyayım. Kürekler ama.
Adam adam beyler.
Adam adam beyler hadi.
Abi. Hadi
Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. La bir sus lan.
geç bir burayı.
La kapanış yapayım bir dakika. Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Ve porno.
O kadar bu kadar işte, neyse ne.